Selam dostlar. Şu anda duyduğunuz ses benim. Ama aslında bu konuşmayı Minimax yapay zeka seslendiriyor. Sesinizi klonlayıp yazdığınız metinleri bu program sayesinde kendi sesinizle veya farklı bir sesle konuşturabilirsiniz. dört farklı cihazı U S B üç hızında tek noktadan aynı anda bağlayabilmek için bu U S B hub'ı iki sene önce satın almıştım. Hatta o dönemde bir video çekmiştim. Bugün arşivimde tesadüfen videoyu buldum. Bu arada iki yıldır sorunsuz bir şekilde kullanıyorum. O yüzden uygun fiyatlı ve işe yarayan bir ürün olduğu için videoyu yayınlıyorum. Cihaz kablosu bir nokta iki metre. Keşke iki metre olsaydı. Bu arada farklı isimlerde aynı marka cihazı satıyorlar, bilginiz olsun. Evet, klavye sorunsuz çalışıyor. Mouse da çalışıyor. Herhangi bir sorun gözükmüyor. En son Netpad'i deneyelim. Evet, bu da çalıştı. Şimdi en son iki farklı taşınabilir hard disk testi yapalım. Önce dört terabayt üç buçuk inç U S B üç taşınabilir disk testi. Bu hard disklerde gücü adaptöründen alıyor. Önce bilgisayarın kendi U S B üçten deniyorum. Ortalama yüz kırk beş megabayt. Şimdi U S B hub'dan deniyorum. Ciddi bir hız kaybı var. otuz altı megabayt ortalama. Şimdi de iki buçuk inç hard disk deneyelim. Burada, e, sıkıntı enerjiyi U S B üzerinden alması. Bu yüzden pek bir umudum yok. Tahmin ettiğim gibi çalıştırmadı. Sonuç, klavye, mouse, L E D pad, ses kartı aynı anda dört cihazı sorun çıkartmadan çalıştırıyor. üç buçuk inç hard disklerde veriyi ortalama dörtte bir hızında aktarıyor. Video izlediğiniz için teşekkürler.